Audio Jungle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd bizleri yaratan, yaşatan, sayısız nimetleri bizlere bahşeden, bizi Müslüman olmakla şereflendiren Allah'a mahsustur. Salatü selam onun sevgili kulu, alemlere rahmet olarak gönderdiği Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam üzerine olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi cümlemizin üzerine olsun. Cenab-ı Hakk'ın bizlere lütfetmiş olduğu hususlardan bir tanesi de söz söylemek, konuşmak, meramımızı ortaya koymaktır. Her nimet nasıl ki bir külfeti beraberinde getiriyorsa, elbette söz söylemek de aynı şekilde bir sorumluluğu beraberine, beraberinde götürmektedir. Öncelikle Cenab-ı Hak ayeti kerimede Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan. Rahman Kur'an'ı öğretti. İnsanı yarattı. Ona açıklamayı, beyanı öğretti. Burada Cenab-ı Hak bizlere bir nimetten bahsediyor. Yani insan bakıyoruz konuşuyor, söylüyor, isteğini dile getiriyor, soru soruyor, öğreniyor vesaire. Okuyor, yazıyor ve Cenab-ı Hak kitabı gönderdi. Kur'an-ı Kerim'i gönderdi. Daha önceki peygamberlere aynı şekilde ilahi vahyi bildirdi. Peki aynı şekilde beyanı, açıklamayı insana öğretti. Yani bu bir nimettir. İnsan diğer varlıklardan ayrı olarak isteğini, sorusunu, ihtiyacını vesaire dile getirebiliyor. Bu nimetten yoksun olanların ne tür zorluk içerisinde olduğuna şahit oluyoruz. İşte insan yani hiçbir zorluk çekmeden kazanmış olduğu, sahip olduğu nimetlerin bazen farkında değil. Bu nimetlerden bir tanesi de insanın meramını, isteğini, arzusunu dile getirebilmesidir. Böyle bir yeteneğe sahip olmasıdır. Bu da işte konuşmayla olur, söz söylemeyle olur, okumayla olur vesaire. Yine ayet-i kerimede biz ona iki göz, bir dil ve iki dudak vermedik mi? Ona iki yolu, doğruyu eğriyi göstermedik mi? Bir nimet olduğu ve bu nimetlerden yararlanılarak doğruyu, güzeli tercih etmesi, doğru alanda, Allah'ın razı olduğu alanda bu nimetleri kullanması gerektiği de imtihan im, e, gerektiği de bizlere hatırlatılıyor.
Şimdi Cenab-ı Hak işte bu sebeple verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü verilen söz sorumluluğu gerektirir. Söz dediğimiz husus insanın ağzından çıkan kelime aynı zamanda söz senettir ifadesiyle de bu anlamda toplumumuzda çok özet bir şekilde ifade edilmiştir. Yani bir sorumluluğu beraberinde getirmektedir. İnsan konuştuğu zaman sözüm nereye gider, neye yarar, neye hizmet eder bunu düşünmek zorundadır. Bu aynı zamanda kalbin de bir aynasını aynasıdır. Kalpte olanın dışa yansımasıdır. Bu açıdan söz söylemek çok büyük bir vebali de içerisinde barındırmaktadır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda kulun kalbi doğru olmadıkça imanı doğru olmaz, dili doğru olmadıkça kalbi doğru olmaz. Eğer dil yalanı barındırıyorsa, dil kötülüğü barındırıyorsa o zaman bu kalbin bozukluğuna alamettir. Kalp düzgün olursa dil de düzgün olur. İman kalbi doğru olunca da iman doğru olur. Bakın birbirini ne şekil tamamlıyor. Bu açıdan dilde öylesine söyledim veya dilden söylenen bir sözü, konuşulan bir sözü hafife almak, Allahu Teala'nın acaba gazabını mı kazandırıyorum endişesini taşımamak çok büyük bir gafleti, cehaleti barındırmaktadır. Bu vesileyle hani dil ola kese savaşı, dil ola kestire başı, dil ola avlu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Yerinde söylendiği zaman barışı da sağlıyor, savaşı kesiyor ama aynı şekilde bir savaşı da başlatabiliyor, başı, baştan olmaya sebep olabiliyor. İnsanın tasdiki, yani imanının ortaya konması, dile getirilmesi söz ile. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Yani bu kalbin tasdik ettiği bunu dile getirdiği zaman bu söz onu ne yapıyor? Mümin olmasını, mümin, e, müminlik vasfını, Müslüman olma vasfını ona kazandırıyor. Şimdi insanoğlu bir söz söyler, Peygamberimiz buyuruyor. Yani kul Allah'ın hoşnut olduğu bir sözü önemsemeksizin söyleyiverir de Allah onun derecesini yüceltir. Yine bir kul Allah'ın gazabını gerektiren bir sözü hiç önemsemeksizin söyleyiverir de Allah onu bu sözü sebebiyle cehennemin dibine atar.
Bir söz, yani bir söz söyler bir insan, mesela bir iyilik yapar, iyilikten sonra onu başa kakar, o iyiliği mahveder, o iyiliği götürür. Bir söz söyler, bir fakiri, bir zayıfı, bir yetimi incitecek. Söz dil, dilden çıkar, ağızdan çıkar. Bakarsın ki o söz ona Allah'ın gazabını kazandırır. Bu açıdan günümüzde çok basite, hafife alınan yaklaşımla küçümsemek, alay etmek, gıybet etmek, yalan söylemek, yalancı şahitlik yapmak vesaire pek çok noktada insanların yanlışa düştüğüne şahit oluyoruz. Halbuki bütün bunlar Allah'ın rızası dışında hareket edilerek bu durumlar yaşanabiliyor. Veya bu konuşmanın, konuşmanın gerektirdiği sorum, sorumluluğun farkında olmamak pek çok büyük veballerin altına girmeye sebep oluyor. Dünyada en güzel söz ve Cenab-ı Hak bizlere insanları Allah'a çağıran, iyi iş yapan ve ben Müslümanlardanım diyenden kimin sözü daha güzeldir buyurmak suretiyle de bize her alanda övünmemiz gereken hususun Müslüman olmak olduğunu, Allah'a teslim olmak olduğunu bize bu ayeti kerime hatırlatıyor. Bunun dışındaki her türlü yaklaşımlardan, düşüncelerden, farklı inanışlardan, farklı efendim e, yaklaşımlardan bizi koruyor. Bu çok önemli. Allah'a çağıran ve ben Müslümanlardan, Müslümanlardanım diyen bir anlayış en güzel sözü söylemiş olmaktadır. Sözlerin en hayırlısı da Allah'ın kitabıdır buyuruyor Peygamberimiz. İşte bir insanın sözünün geri, sözünün güzelleşmesi, konuşmasının güzelleşmesi, Allah'ın gazabına sevk etmeyecek şekilde ortaya konması da işte bu sözün en güzeli olan Kur'an'dan nasiplenmesiyle mümkündür. Ondaki ölçüleri tanımasıyla mümkündür. Oradaki adabı, Peygamberimizin ortaya koyduğu nezaketi, duayı, teşekkürü, her türlü güzelliği öğrenmesi gerekir. Ondan nasiplenince bu mümkün olmaktadır. Şimdi aynı zamanda Cenab-ı Hak bizlere sözümüzün kaydedildiğinden haber vermektedir. Biz insanı biz yarattık. Nefsinin kendisine fısıldadıklarını elbette biz biliriz. Biz insana şah damarından daha yakınız. Yani insan şunu zannetmesin. Her istediğimi söylerim, dilime geldiğimi, ağzıma geldiğimi dile getiririm ve bundan sorumlu değilim. Böyle bir anlayışa elbette Müslüman sahip olamaz.
Bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah-u Teala görevlendirmiş, görevlendirmiş olduğu melekler aracılığıyla bizim her türlü sözümüzü yazmakta, kaydetmektedir. Yarın bütün bunlar karşımıza çıkacak, ilahi huzurda önümüzde serilecektir. Bu açıdan her durumda Cenab-ı Hak bizlere güzel söz söylemeyi, iyi söylemeyi, başta anne baba olmak üzere onlara güzel davranmamızı, her ikisi yani senin yanında yaşlanırsa kendilerine öf bile deme, onları azarlama, ikisine de güzel söz söyle emriyle aslında insanlar arasında da nasıl bir dil, e, nasıl bir üsluba sahip olmamız gerektiğini bizlere haber veriyor. Ve yine Mevlamız kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Sonra şeytan aralarını bozar. Çünkü şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Çünkü her türlü alay, küçümseme yahut da bu anlamda böbürlenme, kibirlenerek vesaire yaklaşımlar hep bakıyoruz ki Müslümanlar arasında, aileler arasında, komşular arasında, kardeşler arasında vesaire her alanda düşmanlığı tetikliyor, körüklüyor ve Müslümanlığın, Müslümanların sahip olduğu gücü, kuvveti zedeliyor ve e, kardeşliği ortadan kaldırıyor. Halbuki bizim en büyük gücümüz birliğimiz, beraberliğimizdir. Eğer insan dinimizin yasaklamış olduğu alaydır, gıybettir, küçümsemedir, hor görmedir vesaire, bütün bunları eğer bu, bütün bunları ortaya koymazsa, bütün bunları yerine getirmezse kardeşliğimizde, gücümüzde, birliğimizde, beraberliğimizde o derece ortaya çıkmaktadır. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her duyduğunu nakletmesi kişiye yalan olarak yeter. Bakın. Yani ne kadar öz, insan emin olduğu veya söylenmesi gereken yerde konuşması, konuştuğu zaman da doğruyu söylemesi, hakkı, hakikati dile getirmesi çok önem arz etmektedir. Her duyduğu şeyi söylemesi kişiye yalan olarak yeter buyuruyor. Yine aynı şekilde Peygamberimiz Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır söylesin ya sussun.
Kişiyi her türlü sözün, dilin afetinden koruyacak olan en öz nasihat budur. Ya hayır söylesin yahut sussun. Bunu Allah'a ve ahiret gününe iman eden şartına bağlaması da Peygamberimizin bu şekilde bunu ifade etmesi de bize şunu hatırlatıyor. Her şey kanunla, her şey efendim cezayla yaşanmaz, ortaya konmaz. Çünkü her yere insan bu şekilde kanunla veya cezayla e, mukayyet olamaz. Her yere sahip olamaz. Ama insanı frenleyecek olan niyetidir, samimiyetidir. Allah-u Teala'nın rızasını kazanma düşüncesidir. İşte Allah'a ve ahirete iman eden kimse ya hayır söylesin ya sussun. Bu çok büyük bir, e, önemli bir husustur ve bunun farkında olmak ve bu bilinçte sözüm acaba nereye gidiyor? Çok basit. İnsan eliyle bir başkasına zarar vermek istese yakında olması lazım. Ama insan diliyle kıtalar ötesindeki insanı dahi ne yapıyor? İcabında ona düşmanlık yapabiliyor. Onun onurunu, şerefini, haysiyetini efendim e, incitebiliyor. Onun hakkına girebiliyor. Bu açıdan dilin çok büyük sorumluluğu vardır. Dilin çok büyük aynı zamanda e, kontrol edilmesi gereken bir durumu olduğunu da bilmemiz gerekir. Mesela bu örneklerden bir tanesi. Peygamberimiz hiç kimse bir başkasına fasık veya kafir demesin. Birisi ben Müslümanım diyorsa, aidiyetini Müslüman olarak ortaya koymuşsa, onu başka bir şekilde fasık yahut kafir olarak nitelemek çok tehlikeli bir durumdur. Şayet itham altında bırakılan kişide bu, bu sıfatlar yoksa o söz onu söyleyene döner. Yani insan farkında olmadan kendisini fasıklıkla, kafirlikle itham etmiş olur. Peki buna sebep ne oluyor? Kişinin farkında olmadan, yani ben Müslümanım diyen bir insanı fasıklıkla, kafirlikle itham etmesidir. Bu açıdan sözdeki ölçüyü, edebi, adabı her an korumamız gerekiyor. Peygamberimiz Allah'ı anmaksızın çok konuşmayın. Allah'ın zikri dışında çok söz söylemek kalbi katılaştırır. Bak. Yani konuştuğumuz eğer ibadetin dışındaki sosyal alanda ise sohbet olur, muhabbet olur, kardeşlik olur, sulh olur, insanları barıştırmak olur, dünya işlerimizi doğru zeminde ticaretimiz olur, her alanda olur ama hepsindeki ana gaye Allah'ın rızasına uygun olması ve Allahu Teala'nın rızasının gözetilmesidir. Sözde ve işte doğruluk bizleri cennete götüren bir durumdur. Cenab-ı Hak, Allah Teala Şöyle buyuruyor bizlere: ey iman edenler, Allah'tan korkun, sakının ve doğru söz söyleyin. Ne olursa olsun doğruluktan ayrılmayın. Bu çok önemli. Bazı insanlar çok kötü ortamlarda yetişir, bilmez. Ama bakarsın ki doğruluk üzere olduğu için o doğruluk onu İslam'a götürür, hidayet ona nasip olur. Bakarsın ki ölürken Allah-u Teala ona hidayeti nasip eder, cennete gitmesine vesile olur. Nice insanlar yalan, işi gücü yalan olur. Bakarsın ki hep İslam nimeti içerisinde Müslümanların arasında olur. Bakarsın ki o yanlışlık, yalancılık onu gitgide kötülüğe, o da onu cehenneme götürür. Allah'a ey iman edenler, Allah'tan korkun, sakının, doğru söz söyleyin. Böyle davranırsanız Allah işlerini düzeltir. Yani işlerin düzeltilmesi, hani şikayet ediyoruz ya böyle bu anlamda insanlardan. Halbuki işlerin düzeltilmesi doğru söylemekle mümkün. Başka bir alternatifi yok. Doğru iş. Ne olursa olsun doğruluktan ayrılmamak. Allah işlerinizi düzeltir ve günahlarınızı bağışlar. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse büyük bir kurtuluşa ermiş olur. Müslümanın elinden dilinden Müslümanların zarar görmediği kimse olarak tarif etmesi aslında bu, bu ifadede dilin sorumluluğu noktasındaki önemi bizlere hatırlatıyor, bizlere bildiriyor. Bu açıdan söz söylemek, sözde durmak, sözün gereği ameli ortaya koymak çok önemlidir. Şununla bitirmiş olalım. Peygamberimize bir yeni Müslüman olmuş İslam hakkında biri gelir soru sorar. İslam'ı anlat. O da Peygamberimiz beş vakit, günde beş vakit namaz kılmaktır. Adam bunun üzerine kılmam gereken başka namaz var mı der. Hayır, nafile olarak kılarsan başka. Peygamberimiz devamında Ramazan'da oruç tutmaktır. Adam peki bundan başka tutmam gereken var mı? Hayır diyor Peygamberimiz. Nafile olarak tutarsan o başka. Yine Peygamberimiz zekat vermektir. Zengin, e, dinen zenginlik derecesine ulaş, ulaşıldığı zaman. Adam peki bundan başka vermem gereken bir şey var mı? Hayır diyor, nafile olarak, sadak olarak verirsen o başka. Ve adam şunu söylüyor. Bu söylediklerinden ne fazla ne eksik yaparım diyerek ayrılıyor. Ve Peygamberimiz bunun üzerine şu sözü söylüyor. Eğer sözüne sahip çıkarsa kurtuldu gitti. Bakın, az bir amel, dinimiz, dinimizin emirleri, namazı, zekatı, orucu yerine getirmek. Bunlara ne arttırırım ne ilave eder ne eksiltirim. Böyle eğer bunda verdiği sözde bunları yerine getirir, bu sözde samimi ise adam kurtulmuştur buyuruyor. Bu açıdan Sözlerin en güzeli olan Kur'an'dan beslenerek sözlerimizi güzelte, düzeltebiliriz. Ve insana ölmek üzere olana da Peygamberimiz kelime-i tevhidi telkin ediniz. Çünkü onun o sözü, la ilahe illallah sözü, bakıyoruz onu cennete götürecek olan bir sözdür. Bu açıdan işte söz imanın aynı zamanda dile yansıması ifadesidir. Son sözümüz inşallah Mevlam bizlere de bu kelime-i tevhidi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.